Merhaba. Şoti Game'e hoş geldiniz. Abi cumartesi günü sizi videosuz bırakmak istemedim. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Şu an gecenin gösterebilsem size bir göstereyim ya. Saat 1.42. Göstereyim abi. Al abi izle. Gösterdi mi? Şunu kapatıp şuraya bakın abi. Saat şu an 1.42. Uyudum. Canlı yayın yapamadık. Canlı yayın yapamadık. Dedim bunları videosuz bırakmayayım. Şu analizi merak ediyorlardır. Gidelim analiz yapalım. Canlı yayını cuma yapamadık. Şimdi yaparız. Yani şimdi dediğim bugün yaparız. Allah nasip ederse saat 8'de inşallah canlı yayını yaparız. Maç yaparız. Bir şeyler yaparız. Aranızda transfer açacak olan varsa atar. Discord'dan birlikte atarız. Öyle bir şeyler yaparız ama şu an durum bundan ibaret. Var. Güzel kartlar geldi ha. Yani Next Dream transferler gerçekten kaliteli geliyor. Yani bunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Gerçekten kaliteli geliyor. Ha, bu kaliteli gelmesinin sebebini ben birazdan söyleyeceğim size. Japonların sevdası Misugi. Misugi çok iyi gelmiş ya. Yani çalımı malımı filan. Adam fest gibi gelmiş. İşte bu kartlara çok fazla stat veriyorlar. Fakat fizik statlarını çok düşük tutuyorlar. Misugi'de de aynı bunu yapmışlar yani. Fizik statlarını birazcık düşük tutmuşlar. O düşük tuttukları için de bu kart eski şeyini artık alamaz gibi geliyor. Yani Fest'lerden, DC'lerden bir tık aşağıda kalmış gibi oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Adamda şey var, staminası düştükçe, yani güzel kart olduğunu söyledim zaten size ya. Üstündeki skill'ler çok böyle ekstrem skill'ler değil ama şeyi falan çalımı güzel, bu çalım iş yapar. Yani şu artık tıp da bu çalım iş yapar. Staminası da düştükçe şeyi artıyor abi. Kartın niye artıyor lan? Special ha, şeyleri artıyor. Açığı da ondan kapatmışlar. Momentum artıyor kartın. Açığı da ondan kapatmışlar. 4.5 bond. Non-Japon Killer. %5 stat artışı. Çalım zaten iyi. 5'leri gidecek. Üstünde tenesity'si var. Brian Klinsmann'a top atarsa %10 da onlara buff veriyor. Brian Klinsmann gelecek o zaman. Brian Klinsmann gelecek. Fest'te de gelebilir. DC'de gelmez artık DC. Bir sonraki DC'de de gelebilir. Klinsmann zaten bu Fest'te Brian gelecek gibi duruyor şu an için. Size söyleyeyim. Klinsmann ondan Daha böyle şey, daha zayıf yapmışlar Klinsmann'ı. Yani statlarını, ötekinde şut falan da var. Klinsmann'da dribble şutu falan tamamıyla kesmişler. Tam böyle ne diyeyim, işte Takashi gibi yapmışlar. Takashi'yi böyle yapıyorlar yani, böyle şu pasını veriyor, çalım atıyor, şut vuramıyor falan. Defansifleri de iyi. Bunu da aynı Takashi Sadaba gibi yapmışlar abi. Yani bu Takashi mesela, şimdi birazdan Takashi'yi gösteririm. Takashi de aynı böyle şut blok yok. Hatta bazen Sano'yu da bu şekilde çıkartıyorlar. Onun haricinde diğer özellikleri iyi. Tamamıyla böyle yardımcı orta saha gibi falan. Insect Master matchup olayını da çok iyi yapmış. Yani adamı şaşırtırsan direkt geçebilir. Çünkü zaten statları çok böyle çalım falan bayağı kötü. Intercept'i de kötü. O yüzden yani kötü derken momentumları kötü. O yüzden Insect Master burada iş yapabilir, yapacaktır yani. Yine iki tane kırmızı ya şey istiyor. Kırmızı kulübe 4.5 bond. Güzel bond. Special skill artıyormuş. Bu en azından açığı biraz kapatır. Abi en sevdiğim özelliklerden biri bu. Special skill block abi. En sevdiğim özellikler %80 şans. Bu tam anlamıyla delirtiyor adam abi. Adam tam pas verecek bir şekilde bir de Insect Master ya pası kapası tackle'la alırsın. Çok fonksiyonel olmuş. Çok faydalı ya defansif açıdan ve ofansif açıdan çok iyi olmuş. Yani adamın mesela intercept'ini kapatırsın, pas atarsın. Çok rahat oyun yapılabilecek bir kart. Benim çok hoşuma gitti. Lan DB'm olsa atardım. Keşke ben mesela 250-300 tane DB attım Genzo Wakabayashi. Hiç bok çıkmadı. Bu garanti step ki kesin atardım ya. Çok iyi ya. Bu da Klinsmann ve Hollandalı oyunculara fazla verdiği zaman Brian de bunun içinde giriyor tekrardan. %7 stat artışı. Yine çok sevdiğim bir şey değil ama yine bu adam 3 kişinin içinden yani daha fazla, çok daha çabuk full power'ı geri getirecek. O da güzel. Kötü değil. Kötü değil. Evet, şu an gece olduğu için konuşma tarzım, kelimelerim, cümlelerim falan değişti. O yüzden kusura bakmayın. Hem üst komşulara rahatsızlık vermek istemiyorum. Hem gecenin uyku sersemi kalkıp ya bu videoyu edeceğiz şimdi. İşte beni en çok şaşırtan bu olmuştu. Yani Doleman bu adama israf diyorduk biz. Beni en çok şaşırtan bu olmuştu ya. Bu kaleci beni çok şaşırttı. Yani punch saving şimdi birbirine denk. Ama bu adam gerçekten çok harbi hayvan yapmışlar ya. Gerçi adam Doleman yani bu ne kadar iyi bir kaleci olsa da olsun. Yani şöyle bir şey düşün. Çok güveniyorsun bir adama veya emlakçı veya iş yapacaksın. Adamın da satılmış. Şimdi o adamla ne kadar güvenebilirsin değil mi? Bu Doleman da ne kadar iyi olursa olsun bu adama kalede ne kadar güvenebilirsin? Çok saçma bir bağlantı. Neyse. Şimdi Bak abi ben bu power olayı var ya. Bak şunu benim bir oyunun başladığından beri bir teorim vardı. Tamamıyla bir teori. Şu power bir kaleci ne kadar yüksek olursa o kadar az patlar diyordum. Eğer bu kaleciyi atıp çıkartan olursa, bu kalecinin uçtuğunu gören olursa bana yazsın ya. Şoti bu kaleci çok rahat. Direkt hızdan gol yiyebilir, ona bir şey demem. Patlayıp gol yememesi lazım bu kalecinin. Benim teorime göre. Bu kaleci çok az uçacak, çok az patlayacak gibi hissediyorum. Abi 12.700. Çok güzel. Şu power'ın ne kadar etki edeceğini çok şaşırdım ben şu an ya. Şu power bu statlara ne kadar etki edebilir? Onu merak ediyorum. Çok iyi bir catch vermişler ya. 500 momentum mükemmel bir catch ya. Shoot killer %12. Yerden şutları %12. Abi çok iyi. 4 iyi. 2 koruma çok iyi. Havadan şutları da 8. Abi çok iyi yapmışlar. Onun da şeyi var. Spesyal blokları da çünkü şey yok. Adamda <laughs> neden onun adına? Üzerinde skill yok adamın. Oyunda da çok fazla skill yok. O yüzden adamın diyor ki hiç skill'i kapanmasın yani. Abi adam çok iyi olmuş ya. Ben gerçekten çok beğendim bu elemanı. Yani bu elemanın adam DC gibi geldi lan. DC mesela bu Kelam Wakabayashi'den çok bir şeyi yok adamın. Ya şu an en iyi kart bu. En iyi kart bu. Bu momentumla dövüyor bu. Tamam 12.600. O 12.710 keçi geldi. 100 stat farklı. Ama power'ı çok yüksek ya. 10K power var. 3K buradan var. İşte buradan da 1K bu taksı var, 1.5K. Yani fiziği çok iyi kalecinin. Bir de shoot killer'ı var. %12. %8 de 50K'ya kadar atar. Yerden şutta kesin atar da havadan şutu bilmiyorum. Havadan şutta da 50 olma 50'yi atar ya. 50'yi falan geçecek. Çok güzel bir kaleci olacak ya. Şöyle bir şey var. Oyun ilk çıktığı zaman eskiler bilir. Bir kaleci ya iyiydi ya kötüydü. Yani ortalama kaleciler yoktu. Yani seni idare edebilecek bir kaleci yoktu. Ya kaleci hep gol yiyordu ya hep top tutuyordu. Şimdi çıkan kalecilerle birlikte sanki böyle dengeli bir kaleci olayı çıkıyor. Yani kalecilerin şu an hepsi aynı seviyede. Bu Doleman da aynı seviyede, Müller de aynı seviyede, işte Vakap da aynı seviyede. İşte aynı seviyede mesela çıkan 4 tane kaleci var şu an. Hepsi de aralarında böyle çok az bir fark var. Çok az, böyle çöp yapacak kadar değil. Çok az bir fark var. RNG'leri çıkartıyorum. Oyuna bence bu kalecilerin gelmesi iyi olur. İyi olacak gibi hissediyorum.
Yani sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Akşam da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diyorum. Saat 2 amına koyayım. İyi geceler tabii, ne diyeceğim.